Merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Freddy Tilki şeyini oynayacağız. Map'ini.
Peki.
Tycoon oynayacağız. Ben Freddy olmak istiyorum. Ben o yüzden Freddy olacağım. Yanımda bu kadar bir arkadaşım varmış.
Bakın sen FNAF biliyor musun FNAF?
O ne?
Bir kitap FNAF'ta Freddy var.
Arkadaşlar burada basma yeri vardır inşallah. Yok.
Yok, o kendisi geliyor.
30 lira paramız olmuş. 40 oldu. İlla almamız gerekiyormuş. Ne güzelmiş be. Yuh. Adamın ne kadar parası var lan. Güzel. Bugün alabileceğim şimdi. Ha? Bizim burada paramız şurada görünüyormuş. Alabiliriz. Alacağım. Ha, alacağım, param burada yetiyor. Bunu alayım. Arkadaşlar bu arada oyun dondu. Ha, tamam. Alınmıyor. Hı. Alabiliyoruz. Çalışın bakayım, iyi çalışın. Bir saniye. Kaç lira istiyor arkadaşlar? 750. Şu an 800 750 alabiliriz. Normal insan alınca. Salak bir insan alınca. Alındı lan.
Arkadaşlar burada görüyorsunuz ben gitsem gidiyorum. Sonsuz para. Arkadaşlar donuyor ki hep. Arkadaş. Şunu alayım. Biz bu gidişle Freddy olamayacağız arkadaşlar. Alın sana. Kıstırıyor ama. Bu tablette bir şeyler oldu. Bak bunu alacağım. Gidiyorum bunu alıyorum.
Para var mı ki?
Ha almışım tamam. Bak. Kaç lira bu? 1250.
Çünkü geldi, o geldi artık. O geldi.
Alındı.
İşte şu silah silah. Hazır.
Hı.
Düşün alınmadı yok onlar.
Robux olduğunu ben biliyorum.
Hem aldın.
Bu da alındı.
Evet aldın çünkü ben yatıyorum.
Bir daha para çektim. Üst katı çektim. Hı.
Vay ikisi de geldi.
Alın artık gözünü seveyim. Arkadaşlar bu map'ten ben çıkacağım. Oh be. Böyle ol be.
Oh arkadaşlar ya.
Düzeldi artık. Bu merdiven tırmanamıyor. İki silah da saçak.
Arkadaşlar ben camıcık savaşacağız biz. Sonra saldıracağız.
Bu iki ben ne işe yaradığını söyleyeyim mi?
Hı.
Tıkmadın ki. Hı? Bak çok hızlı. İnce bak ben bir şey zıplatıyor. Kılıç kılıç işine yarıyor. İki bir bak şimdi zıpla buraya kadar. Bunlar daha çok zıplıyor yani. Mavili sana daha çok zıplatıyor. Bak. O bu ne? Praşi. Gördüğü artık silah geliyor. Peki bu buna Roblox olmuş.
Ne saldıracak? Buldum. Bunu saldırmak istemem. Ben de öyleydim çünkü. Sen demek ona saldırırsın ha. Onu da o yeni başlamış.
Hayır sanki mavi ya. Bu onun bölgesi.
Tamam özür özür özür.
Bu giremiyor. Öldü.
Niye?
Peki bu mavi var mı? Onu diye söylüyorum. Mavi lazer.
Arkadaşlar
Gözü falan değil.
kimin? Bu mu benim?
Evet. Bak çok hızlı çalışıyor. Hiç kasmıyor yani.
Hızlıyım.
Ne? Güzel arkadaşlar sen alabiliyor musun?
Alabiliyorum 2000 lira. Aldık değil mi bunu?
İki şunu al. Arkadaşlar silah alıyor mu? Şuradakini. Oha.
Üsttekini de alak mı?
Yüzüstün böyle olduğun cihan çıkışıyorsundur.
Üsttekinde thank you abim.
Bak ben bunu biliyorum. İnce bak bunu vuruyorsun. Adam uçuyor uçuyor.
Arkadaşlar adam bize kızdı.
Beleşçi beleşçi.
10.000 lira.
Bize 5 kuruş bile yok.
Arkadaşlar böyle bir şey buldum. Çok güzelmiş.
O pet galiba. Azıcık ben biliyorum biraz. O pet.
Bu ne? Bu pet.
Pet. Pet silindi.
Pet bizi sevmemiş bakalım.
Dur tutar.
Şunu almadık. Almadık.
Bu ne? Şimdi güçlü mü iksir mi? Oha bu hız iksiri.
Hadi ben dışarı çıkmak istiyorum.
Çık. Yumurtalım. İki. Almasını vurdu. Bölgen silindi. Dermişim.
Senin zaten birisi ne diyor?
Kaç dakika olmuş? 10 dakika, 10 dakikada video çıkıyor.
Arkadaşlar ben buradan Freddy alamayacağım galiba ya.
Öyle kısa bir dakikanın da sonu yok ki. Sonu var da çok uzun.
Arkadaşlar siz like atınca ben de buradan geri başlayacağım. Videomu da like, abone olmayı unutmayın. Bye bye.